Empati kurmak, başkalarının duygularını anlama ve onların düşüncelerini dikkate alarak bir bağ kurma becerisidir. Empati, adeta toplumları bir araya getiren bir yapıştırıcıdır. Aslında bu bir güç kaynağıdır da diyebiliriz. Peki bu güç kaynağı sizde yoksa, yani empati yoksunluğu yaşıyorsanız, o zaman üzgünüm, size kötü haber, bir karanlığın içindesiniz demektir. Empati eksikliğinin farkında olunmayan tehlikelerini ve ruhsal sağlık üzerindeki derin etkilerini size anlatayım. Sosyal etkileri. bir. İlişkilerde güvensizlik. Empati bir ilişkinin temelini oluşturur. Ancak empati eksikliği insanlar arasında güven sorunlarına neden olabilir. Diğer insanların duygularını anlamamak, ilişkilerde bir duvar oluşturarak güvenin erozyona uğramasına yol açar. iki. Anlaşmazlıkların derinleşmesi. Empati kuramayan bireyler çatışmalardan kaçınmak yerine anlaşmazlıkları derinleştirebilirler. Karşı tarafın bakış açısını anlamamak, sorunları çözme sürecini karmaşıklaştırabilir. üç. İzolasyon ve yalnızlık, empati eksikliği, insanları birbirlerinden uzaklaştırabilir. Başkalarının duygularını umursamamak, insanları yalnızlık hissiyle baş başa bırakır, değersiz ve savunmasız hissettirir, toplumsal bağları zayıflatabilir. dört. Zarar verici davranışlar. Empati kuramayanlar, başkalarının duygularını görmezden geldikleri ve anlamadıkları için bilinçsizce zarar verme potansiyelleri artabilir. beş. İşbirliği ve dayanışmanın zayıflaması. Empati eksikliği, topluluklar arasındaki işbirliğini ve dayanışmayı zayıflatabilir. İnsanların birbirine destek olma gücü, empati kurmamakla kaybolabilir. altı. Kendi duygusal zenginliğin kaybı. Empati kurmamak, kişinin kendi duygusal zenginliğini de kaybetmesine neden olabilir. Başkalarının duygularını anlamak, insanın içsel büyümesini destekleyerek kişisel gelişimine katkı sağlar. Evet, şimdi gelelim ruhsal sağlık üzerindeki derin etkilerine. Empati kurmamak veya kuramamak uzun vadede ruhsal sağlık üzerinde olumsuz etkiler yapabilir. bir. Duygusal izolasyon. Empati eksikliği, insanların kendilerini yalnız ve izole hissetmelerine neden olabilir. Bu durum depresyon ve kaygı gibi duygusal sorunlara zemin hazırlayabilir. iki. İlişki problemleri. Empati kuramayan bireyler ilişkilerinde sorunlar yaşayabilirler. Bu da stres, düşük özsaygı ve duygusal sıkıntılara neden olabilir.
üç. Empatinin kişisel gelişime etkisi. Empati, kişisel gelişim ve duygusal zenginlik için önemlidir. Empati eksikliği kişinin bu alanlarda kendini geliştirmesini engelleyebilir. Dördüncü, stres ve anksiyete. Empati eksikliği, başkalarının duygularını anlamamak, sorunları anlamada zorluk ve başkalarına karşı hoşgörü eksikliği, bu bireylerde artan stres ve anksiyete düzeylerine neden olabilir. Ancak bu etkiler kişiden kişiye değişebilir ve başka faktörlerle birlikte düşünülmelidir. Empati eksikliği bir ruhsal hastalığın tek sebebi olmasa da uzun vadede sosyal ve duygusal açıdan olumsuz etkileri olabilir. Empati kurmamanın getirdiği bu olumsuz etkiler insanları düşündürmeli ve empatiye daha fazla önem vermeye teşvik etmelidir. Çünkü empati insanlar arasındaki toplumsal bağları kurar, aramızdaki duvarları yıkarak, içsel korkuları dağıtarak ve birbirimize destek olma gücünü ortaya çıkarır. Bu sebeple empatiyi yaşamın bir parçası yapmak, sadece kendi içsel zenginliğimizi artırmakla kalmaz. Aynı zamanda toplumu daha sağlam bir temel üzerine inşa etmemize yardımcı olur. Peki siz empati kurabiliyor musunuz? Yorumlarınızda düşüncelerinizi bizimle paylaşın.